IP kamera sistemleri Güler Güvenlik ile kesintisiz izleme.
Güler Güvenlik'in IP kamera sistemleri, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için özel olarak tasarlanmıştır. Yüksek çözünürlüklü görüntüleme ve hassas hareket algılama özellikleri sayesinde hırsızlık ve izinsiz girişleri anında tespit eder. 7/24 kesintisiz koruma sağlayarak güvenliğinizi her an kontrol altında tutmanızı mümkün kılar. Mobil uygulama üzerinden IP kamera sisteminizi yönetebilir ve güvenlik durumunuzu her yerden takip edebilirsiniz. Pan-Tilt-Zoom, PTZ ve 360 derece izleme imkanı sunan IP kameralarımız geniş alanları detaylıca izlerken gece görüşü ile karanlık ortamlarda bile net görüntüler elde etmenizi sağlar. Türk Standartları Enstitüsü Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile IP kamera sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle yaşam ve çalışma alanlarınızı koruyun, huzur içinde yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.